Orada mı? Bakıyorsunuz, kuşlar hazır. Sokak lambaları yanık unutulmuş. Bir Kadıköy vapuru hınca hınç insan. Çok geçmeyecek. Martılar beyhude turlar atacak. Kıyılar lağım, konserve kutuları, mısır koçanları. Sevgi aranabilir yine de. Korkusuzca say, koskoca kederlerini bir kuyu bulunabilir. Aklımdan çıkmıyorsun. Sen hala dizüstü. Bunca acıyı besleyerek, sokaklarda avaz avaz konuşarak kendi kendimle... mektupları öpebilirsin kırmızı dudaklarınla. Görür gibi olarak açıp baktığımı, bense şöyle diyorum. Buradan bir acı kanamış boyuna. Ve kuşlar hazır, öncü havalanmak üzere şehri gelen bir mevsime bırakıyorlar. O vapur hala hınca hınç. Kim bilir, kim bilir her biri hangi dünyaya sağır. Çok geçmez arada. Kadınlar kapı önlerinde, ellerinde meşalelerle aydınlatırlar gelip geçen erkek suratlarını. Yorgun bir sarıyla ben de geçeceğim önlerinden. Aklımdan çıkmıyorsun dedim. Başka türlüsünü yorgunum anlatmaya. Telefonlar yan hücrede çalışıyor. Ben de kurşuni bir dere. Ağaçlar, hayvanlar bile kaygılı. Onu bir Mercedes'ten indirdi, kalçasına kadar açılarak yapa yaşlı bir Rum kadın. Her şeyde yanıp sönen bir kıyamet algısı. Haydi, haydi koşayım diyorum, belki dağılır. Koşuyorum. Sancam da kendi rüzgarımla ölgün kıpırtılar. Hayır, daha sevgili, daha sevimli değil. Ne başka bir gün, ne başka bir zaman. Çok geçmeyecek aradan. Şöyle diyeceğim. Bulutlar açmadı. Mavi gök orada mı? Bulutlar açmadı. Mavi gök orada mı?